Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Montaj Stars'la dostluk maçı yaptık arkadaşlar. Kendi kanalına yükledi. Ama uzun bölümü de benim kanalımda olacak arkadaşlar. Cidden çok güzel maç oldu. Hadi geçelim. Açıldı şu an dostluk maçı. Olur. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın kim daha iyi oynuyor? Montaj Stars mı ben mi? Bu arada arkadaşlar ben Montaj Stars'ı yenersem e, bana <laughs> kod alacaktı. Bu arada videonun sonunda yendim mi yenmedim mi size göstereceğim. Sizce yenmiş miyim yenmemiş miyim? Dalga geçiyorum arkadaşlar burada. Lak dansı yapıyorum. Bu arada iyi fake atıyorum. Dodge'luyorum yani. Burada beni alacağını zannetti. Kaçtı, kaçtım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ilk maçı ben aldım. Şimdi bu arada bazılarınız diyebilir bu Montaj Stars değildir, fake olabilir. Videonun sonunda bakın arkadaşlar. Ben de ekli ve klanını bile gösterdim arkadaşlar. İnanmayanlar bakabilir. Abi güzel vurmuşum ya. Bu arada arkadaşlar yakında ben e, kameralı videolara geçeceğim. Daha iyi videolar çekmek istiyorum. Bu arada güzel vuruyoruz ya, aksesuarla bir de.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go,
Abi iyi dodge'luyorum Montaj Stars'ı.
Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
<laughs> Abi burada güzel kaçtım. <laughs> Dalga geçiyorum. Arkadaşlar iki sıfır yendiğime çok mutluyum. Bu arada bazılarınız diyecek bu fake mont- montajlar. Hatta size göstereyim. Klanı bile var. Montaj tayfası. E, sekiz biti otuz rütbe atmış. Hatta arkadaşlıkta ekli, size göstereyim arkadaşlar. Gireyim şuradan. E, bakın görüyor musunuz? Arkadaşlıkta ekli. Ya gerçek montaj star zaten, bakabilirsiniz. E, bu arada arkadaşlar video bu kadardı. Başka YouTuber hangisi gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve kanalımız Kod Mustafa ve hoşçakalın.